Merhaba, merhaba benim adım benim adım Muzaffer Alper Özcan. Şimdi sizle karşılaşmıştık bu üçüncü bölüm. Anladığınız kadar. Şimdi bu soğuk su, bu sıcak su. Bir sürü su koyalım. Aa, anne, korkuyorum bu su elimi yıkar diye.
Yardım edeyim mi?
Hı hı. Eşit miktarda mı?
Eşit miktarda oldu mu?
Hayır. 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 Olmadı. Heh, şimdi oldu. Biraz geçti. Çok azdı.
Peki.
Bir damla, bir damla.
Tamam.
Ha, evet.
Şimdi, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şey, bunun içine şeker koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Diyor, bir tane daha gerekiyor. Ha. Ha,
Bu deney bize neyi ispatlayacak?
ha, unuttum.
Acaba neyi fark edeceğiz? Hangisi daha hızlı eridi?
Oo, oo, sıcak.
Sıcak.
Sıcak eridi.
Bitti mi?
Evet bak.
Ne diyoruz biz bu olaya? Şeker ne yaptı?
Çözülme deneyi, çözülme.
Evet. Evet. Minicik parçalara ayrıldı. Hala sıcak. Ve tadı nasıl oldu?
Tuzlu muzlu.
<laughs> Şeker eriyince tuzlu muzlu mu oldu?
Evet vallahi.
<laughs> Demek ki neymiş? Sıcak suda malzemeler daha hızlı çözülüyormuş.
Evet. Ben sonra başka bir deneyimizde tekrar anlatacağız. Görüşmek üzere.